Hepinize merhabalar.
Üçüncü Dubai çikolata çekiyoruz. Daha doğrusu üçüncü Dubai çikolatası çekiyoruz. Ya, annemin yanımızda da annişko var.
Evet, annem de geldi. Annem canım annem.
Kuzenim, kuzenlerimiz ceza aldı.
Ceza almadı.
Kuralı çiğnedi. Kuralı çiğnedi daha doğrusu.
Ceza almadı. Kural çiğnedi ama o doğru. Sen kırmak ister misin anne?
Sen kır oğlum.
Şöyle. Böyle şey. Kıramadım anne ben ya. Sen kırsana.
Tatlı döküldü.
Al bakayım.
Hmm.
Anne. O diğer kanı da senin.
Hmm.
Hı.
Yemiyor mu lan da?
Yok.
Hmm, bal gibi bal bal bal. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben ilk defa elime tableti ilk defa alıyorum.
Ay ne oldu?
Ve ilk defa eve gidiyorum.
Arkadaşlar annem Dubai çikolatasını pek sevmiyor. Seviyor da şekerli diye sevmiyor.
Değil mi anne?
Eğer Dubai'nin yapımcısı hamile bir kızmış, onu biliyorum. Bu videoyu görüyorsan birazcık şekersiz yap lan. Hmm. Allah. Gerçekten çok güzel. Ve annem sahneden kaçış. Hmm. Aa, ne oluyor?
Her videoda bu olmaz be kardeşim. Ay, artık bitti oldu.
Arkası da antifriz gözüküyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz gözüküyor.
Alın siz de yiyin.
Bilmiyorum. Ben yedim.
Alın siz de yiyin.
Abi bu çikolatası kaç T L'ydi? Bu gelirse yüz yirmi T L miydi?
yüz yirmi lira. on üzerinden sekiz.
Evet, bu sen böyle mi seviyor?
<laughs> Dubai çikolata. Aa, öldü Dubai çikolata.
Oh, dişim koymadı.
Şöyle.
Hadi yeter, kapatın artık.
Ha. Hmm.
Arkadaşlar biz bunu açıklasına bence, bence şey yazın.